Uyandın mı sen? Uyandın mı sen? Kurban olayım sana. Aslan oğlum. He. Bayramım. Gel bakalım, gel buraya gel. Gel. Gel bismillah. Tosun. Tosun bu. Ama. Öf. Bu ne koku be? Anan köfte mi yedirdi oğlum sana? Aman gel gel. Gel bakalım gel. Gel ağlama gel. Gel bak baba televizyon açsın sana. Gel. Gel. Bırakırken iyi. Ee. Ee. Ulan var ya ulan. Nerede sardalya nerede nerede? He? E, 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 e. Bak televizyon açtım sana, bak televizyon açtım. Televizyon açtım sana bak. He. Üf. Yani Bayram Berk gerçek bir mucizesin be. İki gram yiyip üç kilo nasıl yapıyorsun bu işi? Allah Allah be. Dur bir sakin dur. Ha bak Firuzan abla çıktı bak.
Sahnede çok yoruluruz. Her şey mükemmel olmalıdır. Ah, ah arkadaşlar. Ama şu an için hiç müsait değilim. Teşekkürler.
Aldı yürüdü kadın be.
Teşekkürler. Her zaman hazır olmalısınızdır. Bazen alışverişte bile. Ama evime geldiğimde her şey geride kalmalı. Benim böyle bir evim var. Rızgara, şehrin içinde inziva. Rızgara'ya sizi de bekleriz.
Rızgara Evleri sakinlerini bekliyor.
Ay şuraya bak, köpek bağlasan korkar burada. Ay yazıklar olsun sana da yani. Bunu mu aldık reklam karşılığı? Ya zaten işler batık. kırk yılın bir başı bir reklam çıktı. Ay, o da çöpe gitti.
Firuzancığım, kat karşılığı anlaştık adamlarla. Bir reklam filmi çekip ev alabilir miydin İstanbul'da?
Ha nerede İstanbul? Burası İstanbul mu Yaşar?
Çok yakın. Altımıza kadar metro gelecek.
Bana bak İspanyol. Al şu Toki'yi başımdan. Şimdi burada saçını başını yolacağım ben bunu yoksa. Kusura bakma Yaşar'cığım. Benim senden işim bitmiştir buraya kadar.
Ne halin varsa gör be.
Görüyorsun değil mi? Görüyorsun.
Firuzan ne olur sakin ol.
Altımıza kadar metro gelecekmiş. Nereye geliyor metro? Karadeniz kıçımıza girmiş. Oh ya! Ne ala memleket vallahi. Biz yaptık oldu. Evet Hüseyin.
Star oldun bizi unuttun Firuzan Hanım.
Ya Hüseyin ben seni sonra arayayım mı?
Tabii olur. Olur tabii abla olur. İyi günler.
Sinirim tepemde konuşamayacağım şimdi. Aman işler kötüyse kötü boş ver. Aşklar kötü olmasın bebeğim.
Olmaz aşkım olmaz.
Efendim, konsilyemiz seçtiğiniz menü için bu şarabı tavsiye eder.
Ee, öyle mi? Hangisi oluyor acaba bunlardan? Ha, bunu mu seçti konsilyeniz?
bin dokuz yüz altmış iki çok özel bir yıldı.
Ee, evet, mazi diyorsunuz yani.
Efendim?
Yani çok eski diyorum yani şarap.
E tamam aşkım işte onu tercih edelim.
Yok hayatım, şey altmış iki diyor baksana ya. Neredeyse ablamla yaşıt ya. <laughs> Karşımda canlı gibi ama istemem ya. Ee, şey, e, pardon biz e, günümüze dönebiliyor muyuz acaba?
Sevmekten kim usanır?
Ay dur bir dakika dur. Elimizin resmini çekeceğim, dur dur. Dur dur paylaşacağım dur. Ay çok güzel oldu dur. Bir tane daha çekeyim, bir tane daha çekeyim dur.
Göster bakayım.
Çok güzel oldu bak.
Çok güzel.
Çok güzel oldu. <laughs> Ay çok güzeliz biz be. Evlensek ya kız biz. Arsız mı oldu biraz? Ay ne bileyim böyle çok iyi anlaşıyoruz falan ya. Bir anda öyle şey oldum yani. Duygusalım da biliyorsun. Malum yengeç burcu.
Firuzan.
Ya tamam istemeyebilirsin. Yani evlilik kapısı başka bir şey anlarım yani.
Firuzan ben evliyim. Yani evliydim. İspanya'da.
Ne?
Evet.
Ya tamam anlamadım. Evli misin, evli miydin?
İşte ayrılmaya uğraşıyorum.
Uğraşıyorsun. Ne? Benim niye haberim yok peki bundan? Güzelmiş ya, uğraşıyorsun demek. Nasıl yani, hobi gibi bir şey mi bu? Yani sevgilin boş zamanlarında karısından ayrılmaya uğraşıyor. <laughs> Çok ciciymiş ya. Çok şekermiş ya. Vallahi yazıklar olsun sana İspanyol.
Herkes bize bakıyor Firuzan.
Bakarsa baksın. Vahşisin sen biliyor musun? İlk insansın. Sinsinin dibisin İspanyol.
Firuzan.
Gel arkamdan.
Bak yine geri geldi.